Merhabalar arkadaşlar, Eis Yayınları'nın 11. Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyorum. 144. teste geldik. Yine bağımlı, bağımsız ve bileşik olaylarla ilgili sorular çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. A ve B bağımsız iki olaydır. A'nın gerçekleşme olasılığı 4 bölü 9, B'nin gerçekleşme olasılığı 1 bölü 4 olduğuna göre A veya B'nin gerçekleşme olasılığı kaçtır? Neydi arkadaşlar formülümüz? A veya B'nin gerçekleşme olasılığı, A'nın gerçekleşme olasılığı artı B'nin gerçekleşme olasılığı eksi ikisinin birlikte gerçekleşme olasılığı. A'nın gerçekleşme olasılığını biliyoruz. B'ninkini de biliyoruz. Bunları yazdık. Bu iki olay bağımsız olduğu için ikisinin birlikte gerçekleşme olasılığı gerçekleşme olasılıklarının çarpımına eşittir. Yani 4 bölü 9'da 1 bölü 4'ü ne yapacağız? Çarpacağız. Burada hiç sadeleştirme yapmasak sonuçta yine payda eşitleyeceğiz. Burası 36. Bunu 9'da bu kesire 4 ile genişletirsek 4 kere 4 16, 9 kere 1 9, 16 9 daha 25 yapar. 4 çıkarırsak 21 yapar payımız. Paydamız da 36. 3'e böldüğümüzde 7 bölü 12 olur. Cevap Bursa olur. İkinci sorudayız. A ve B aynı örnek uzaya ait iki olaydır. A fark B'nin gerçekleşme olasılığı 1 bölü 3, B fark A'nın 1 bölü 2, A bileşim B'nin ise 1 olduğuna göre A kesişim B'nin gerçekleşme olasılığı kaçtır? Şimdi bunu Venn şemasından anlamaya çalışırsak daha güzel olur. Şimdi biz normalde hangi formülü kullanıyoruz? A veya B'nin gerçekleşme olasılığında A'nın gerçekleşme olasılığı, B'nin gerçekleşme olasılığı ve burada ne yapıyoruz? İkisinin kesişimini iki kere saydığımız için kesişimlerinin yani ikisinin birlikte gerçekleşme olasılığını çıkarıyoruz. Şimdi bunu şöyle düşünebiliriz. Bu bölge A fark B, bu bölge B fark A, ortası zaten A kesişim B. Bu formülü şöyle de ifade edebiliriz. A veya B'nin gerçekleşme olasılığı, A fark B'nin gerçekleşme olasılığı artı kesişimin gerçekleşme olasılığı artı B fark A'nın gerçekleşme olasılığı. Bu durumda ne yapmış oluyoruz? Hani 3 bölgeden oluşuyor A birleşim B'nin kümesi. Bu 3 bölgeyi ayrı ayrı hesapladığımız için, tekrara düşmediğimiz için herhangi bir şey çıkarmamıza gerek yok. Bu formülü kullanırsak eğer zaten A birleşim B'nin gerçekleşme olasılığı 1'miş. A fark B'nin 1 bölü 3.
Kesişimi soruyor. Kesişime x diyelim. B farkı A'nın da 1 bölü 2. Bu eşitlikten biz x'e ulaşırız. Payda eşitlersek 2 ile ve 3 ile genişlettiğimde 2 bölü 6 3 bölü 6 topladığımızda 5 bölü 6 artı x 1 ise x'e ne kalıyor burada? 1 bölü 6 kalıyor. O halde cevabımız Edirne. Üçüncü sorudayız. Bir çift zar ile bir madeni para aynı anda düz bir zemine rastgele atılıyor. Buna göre zarların üst yüzlerine gelen sayıların asal sayı veya paranın tura gelme olasılığı kaçtır? Şimdi iki olayımız var. Olaylardan biri asal sayı gelmesi, diğeri de paranın tura gelmesi. B olayı diyelim. Arada veya bağlacı olduğu için A veya B'nin gerçekleşme olasılığından hesaplayacağız. A'nın gerçekleşme olasılığı B'nin gerçekleşme olasılığı eksi A kesişim B'nin gerçekleşme olasılığı 2. Bu da nasıl bulacağız? Bağımsız olaylar olduğu için gerçekleşme olasılıklarını çarpacağız. Öncelikle A'nın ve B'nin gerçekleşme olasılıklarını hesaplayalım ki paranın tura gelme olasılığı zaten basit, 1 bölü 2. Bunu yazdık. Şimdi zarların üst yüzlerine gelen sayıların asal sayı olmasına bakalım. Şimdi birinci zar için de 3 durum var. 2, 3, 5. İkinci zar için de 3 durum var. 2, 3, 5. Bunları çaprazladığımız zaman arkadaşlar 3 çarpı 3'ten ne olacak? 9 durum olacak. Yani 2'ye 2, 2'ye 3, 2'ye 5, 3'e 2, 3'e 3, 3'e 5, 5'e 2, 5'e 3, 5'e 5 şeklinde düşünebilirsiniz. İstenen durum sayısı 9. A olayının olasılığını ayrı bir yerde hesaplayalım. Tüm durumlar 36. 2 zar attığımız için 6 üzeri 2'den 9'a böldük. 1 bölü 4. A olayının gerçekleşme olasılığı da 1 bölü 4. Bunu şöyle de düşünebilirdik. Birinci zarında ikinci zarında asal geleceği için birinci zarın asal gelme olasılığı 1 bölü 2. İkinci zarın da asal gelme olasılığı 1 bölü 2. Çarpıyoruz 1 bölü 4. Bu şekilde de hesaplayabiliriz. Şimdi payda eşitlersek burada 8'imiz var. Bunu 2 ile diğer kesirde 4 ile genişletirsek paydalarımız eşit olacak. Birinci kesirin payı 2, ikincisininki 4, üçüncüsününki 1 ama eksi 1. Paydamız da 8. Buradan ne geliyor? 5 bölü 8 geliyor. Cevap Ceyhan. Dördüncü sorudayız. Bir çift zar ve bir madeni para birlikte rastgele atılıyor. Buna göre zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamının 5'ten küçük veya paranın yazı gelmesi. Şimdi iki olayımız var. Yine AB, arada veya bağlacı var. Yine aynı formülü kullanacağız. A'nın ve B'nin gerçekleşme olasılıklarını toplayıp kesişimi çıkaracağız. Onu direkt PA çarpı PB yapalım. Çünkü bunlar nedir? Bağımsız olaydır. A'nın gerçekleşme olasılığını hesaplayalım.
Nedir istenen durumlar? İstenen şey ne? Koşul ne? Zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamının 5'ten küçük olması. Mesela 1'e 1, 1'e 2, 1'e 3 olabilir. 1'e 4 olmaz. 1'e 4 olursa 5 olur. 2'ye 1, 2'ye 2 olabilir. Yani en fazla 4 olacak toplamlar. Bir de 3'e 1 olabilir. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane istenen durum var toplamda. 36 durum var çünkü 2 tane zar atıyoruz. Yani 1 çift zar 2 zar demek. 6'ya böldük 1 bölü 6. A'nın gerçekleşme olasılığını bulduk. B'ninki kolay zaten, paranın yazı gelme olasılığı 1 bölü 2. Burada da olasılıkları çarpıyoruz. Payda eşitlersek yine paydaları 12'de eşitleyebiliriz. 2 buradan 6 buradan ayrı ayrı yazalım. Sonucudan da eksi 1 gelecek. Paydamız 12. 8 eksi 1'den 7 bölü 12. Cevabımız Bursa. Beşinci sorudayız. Bir torbada özdeş 8 sarı ve 3 beyaz bilye vardır. Buna göre çekilen bilye geri bırakılmamak üzere torbadan ard arda rastgele çekilen 4 bilyeden 3'ünün sarı birinin beyaz olma olasılığı. Geri bırakmadığımız için kombinasyon şeklinde, seçme şeklinde yapabiliriz arkadaşlar. İstenen koşul net, belli. 3'ü sarı olacak, biri beyaz olacak. O zaman 3 sarıyı seçelim. 8 tane sarıdan herhangi üçünü seçebiliriz. Bir beyaz seçeceğiz bunların yanına. 3 beyazdan herhangi birini seçebiliriz. Bunları ne yapıyoruz? Çarpıyoruz çünkü bunlar birlikte gerçekleşiyor. Bu istenen durumlar. Yani 3 sarıyı 1 beyazı bu kadar farklı şekilde seçebiliriz. Tüm durumlar ne? Tüm durumları hesaplarken sadece sayılara bakacağız. 8 sarı 3 beyaz toplamda 11 bilye var ve biz 4 bilye çekiyoruz. 11'in dörtlü kombinasyonu. Hesaplarsak 8'in üçlü kombinasyonu 8'i 3 defa açıyoruz ve 3 faktöriyele bölüyoruz. 3'ün birli kombinasyonu 3 zaten. 11'in dörtlü kombinasyonu 11'i 4 defa açacağız. 11, 19, 8 ve 4 faktöriyele böleceğiz. 4 kere 2 8 sadeleştirdik. 9'da 3'ü sadeleştirdik 3. Yine 3 kere 2 6, 6'yı götürsün. Pay 8 çarpı 7 çarpı 3. Paydamız 11 çarpı 10 çarpı 3. Şuradaki 3'ü unutmayalım. 3'ler de gider. 8 ile 10'u sadeleştirirsem 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 5. Başka da bir sadeleşme yok. 7 kere 4 28, 11 çarpı 5 55. Cevabımız 28 bölü 55 yani Denizli arkadaşlar.
Altıncı sorudayız. Bir torbada özdeş 3 kırmızı, 2 mavi ve 1 beyaz bilye vardır. Geri atılmamak şartıyla torbadan ard arda rastgele çekilen 3 bilyeden en az ikisinin kırmızı olma olasılığı. Şimdi 2 kırmızı en az olacak. Diğer bilye mavi veya beyaz olabilir. Hani ayrı ayrı değerlendirebiliriz ama uzayacağı için diğeri diyelim. Bir tane de diğerinden olacak. Bunu nasıl seçebiliriz? 2 kırmızıyı 3 kırmızıdan herhangi ikisi şeklinde seçeriz. Diğer üçüncü bilyeyi de rengine bakmaksızın 2 mavi 1 beyaz, yani toplamda 3 bilyeden herhangi biri olabilir diyebiliriz. 2 tane kırmızı olduğunda bu en az 2 kırmızı demek ne demek? 2 kırmızı olabilir ya da daha fazla olabilir. Zaten biz 3 bilye çektiğimiz için 3'ü de kırmızı olabilir. Diğer durumumuz bu. Zaten 3 kırmızı vardı. 3'ün üçlüsünden tek bir durum gelecek. İstenen durumlar bu. Tüm durumlar sadece sayıya bakıyorum. 3, 2 daha 5, 1 de buradan 6 bilyeden 3 tane seçiyorum. Şimdi işlemlerimizi yapalım. 3'ün ikili kombinasyonu 3, 3'ün birli kombinasyonu 3, 3'ün üçlü kombinasyonu 1, 6'nın üçlü kombinasyonu 6'yı 3 defa açacağız. 3 faktöriyele böleceğiz. 3 kere 2 6, 6'ları götürdük. Payımız 10, paydamız 20, sadeleştirdik. 1 bölü 2, yani cevap Adana. 7. sorudayız. İki torbadan birincisinde özdeş 5 yeşil ve 3 sarı, ikincisinde özdeş 4 yeşil ve 4 sarı top bulunmaktadır. Buna göre bu iki torbadan aynı anda rastgele bir top çekildiğinde çekilen topların farklı renkte olma olasılığı. Yani birinciden yeşil geldiğinde ikinciden sarı gelmesini istiyoruz. Birinciden sarı geldiğinde de ikinciden yeşil gelmesini istiyoruz. Şimdi hesabımızı yapalım. Birinciden yeşil gelme olasılığı nedir? İstenen durumdan 5 tane var. 5 yeşil var. Toplam 8 tane var. 5 bölü 8. İkinciden sarı gelmesi toplam 4 tane sarı var ve toplam 8 tane bilye var. 4 bölü 8. Yine birinciden sarı gelme olasılığı 3 sarı var. Toplam 8 bilye var. Top var. 3 bölü 8. İkinciden yeşil gelmesi toplam yeşil 4 tane top var. Toplamda da 8 top var. 4 bölü 8. Şimdi 4 bölü 8'i sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2 yapacak. Yani 5 bölü 8 çarpı 1 bölü 2'ye 3 bölü 8 çarpı 1 bölü 2 olacak. Zaten paydalar eşit 16. Tek paydalı toplarsak 5 buradan 3 buradan 8 bölü 16 sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2 yapar. Cevap Ceyhan. 8'deyiz. A torbasında özdeş 3 kırmızı ve 5 beyaz. B torbasında ise özdeş 6 kırmızı ve 1 beyaz top bulunmaktadır. Buna göre her iki torbadan aynı anda rastgele birer top çekildiğinde çekilen topların aynı renkte olma olasılığı, yani ikisi de kırmızı kırmızı ya da ikisi de beyaz beyaz olmalı.
Birinciden kırmızı çekme olasılığımız 3 kırmızı var. Toplamda 8 tane var. 3 bölü 8. İkinciden kırmızı gelme olasılığı toplam 6 kırmızı var. Ve toplamda 7 tane var. 6 bölü 7. Birinciden beyaz gelmesi 5 bölü 8. İkinciden beyaz gelmesi 1 bölü 7. Paydalar aynı zaten 56. 18, 5 tane yapar? 23 yapar. Sadeleşme yok. Cevap 23 bölü 56 Denizli. 9'dayız. İki torbadan birincisinde özdeş 4 siyah ve 6 beyaz, ikincisinde özdeş 5 siyah ve 3 beyaz top bulunmaktadır. Birinci torbadan rastgele bir top çekilip ikinci torbaya atılıyor. Sonra ikinci torbadan rastgele bir top çekiliyor. Buna göre ikinci torbadan çekilen topun beyaz olma olasılığı. Şimdi iki durum var. Birinciden siyah gelmiş olabilir. İkinciden zaten beyaz istiyoruz. Birinciden beyaz gelmiş olabilir. İkinciden zaten beyaz istiyoruz. Yani birinciden beyaz ikinciye atılmış olabilir ve beyaz çekmiş olabiliriz. Birinciden beyaz çekilmiş olabilir ve ikinciden beyaz çekeceğiz zaten. Şimdi birinciden siyah gelme olasılığı 4 siyah var. Toplam 10 tane var. 4 bölü 10. Şimdi bunu artık ikinciye koyduğumuz için ikincide 5 siyah vardı. 6 siyaha çıkmış olacak. Beyaz çekme olasılığımız 3 bölü 9 olacak. Diğer durum, birinciden beyaz alma durumumuz 6 tane beyaz var. Toplam 10 tane var. Beyazı aldık. Diğer tarafa attık. Bu durumda 4 beyaz oldu. Buradan şimdi beyaz çekme olasılığımız 4 bölü 9 oluyor. Paydalar aynı zaten. Hiç sadeleştirme yapmayalım. 90 paydasında yazalım. Birinci kesirden 12, ikinci kesirden 24 topladığımızda payımız 36, paydamız 90. 6'ya böldüğümüzde, hatta 9'a böldüğümüzde 4 bölü 10, 2'ye böldük, 2 bölü 5. Yani cevabımız Edirne. 10. sorudayız. İçinde siyah veya beyaz 9 topun bulunduğu bir torbadan rastgele çekilen bir topun beyaz olma olasılığı daha fazladır. Şimdi 9 top var ve beyaz olma olasılığı daha fazlaysa beyaz sayısı en az kaç olmalı? 5 olmalı. Siyah da 4 olmalı. En az derse en az diyorum. İçinde kırmızı ve beyaz 6 topun bulunduğu ikinci torbadan rastgele seçilen bir topun beyaz olma olasılığı ile kırmızı olma olasılığı eşittir. Olasılıklar eşitse sayıları da eşit demektir. Yani 3 siyah varsa ne vardı burada? İkinci torbada kırmızı ve beyaz vardı. Kırmızı ve beyaz. 4 kırmızı ve 4, 4 değil, toplam 6 top var. 3 3 olacak. 3 kırmızı ve 3 beyaz.
Birinci ve ikinci torbadaki tüm toplar içinde bir mavi topun bulunduğu kutuya atılıyor. Kutuda bir tane mavi varmış arkadaşlar. Toplar renkleri dışında özdeş olduğuna göre kutudan rastgele seçilen bir topun beyaz olma olasılığı en az kaçtır? Beyaz olma olasılığı en az kaç dediği için arkadaşlar hani şurada ne demiştik? Beyaz sayısı daha fazla olduğu için beyaz en az 5 demiştik. O yüzden beyazı 5 alacağız. Siyahı 4 alacağız. Eğer beyazı 6 alırsak olasılık ne yapar? Artar. Fazla olmasını istemiyoruz. Şimdi hepsini kutuya doldurduğumuz zaman ne olacak? Ne istiyoruz? Beyaz olma olasılığı. Toplam beyazlarımız ne kadar? Birinci torbadan 5 tane gelecek. İkinci torbadan da 3 tane gelecek. Toplam beyaz sayısı 8. Toplam bilye sayısı ne arkadaşlar? Toplam top sayısı ne? 3, 3, 6 tane buradan. 5, 4, 9 tane buradan. Topladık 15. Bir de burada var 16. İstenen durum sayısı 8. Tüm durumlar 16. Sadeleştirdik. 1 bölü 2. Cevap Bursa. 11'deyiz. A sepetinde özdeş 3 mandalina, 4 elma ve B sepetinde özdeş 2 elma, 5 mandalina bulunmaktadır. A sepetinden rastgele bir meyve alınıp B sepetine atılıyor. Daha sonra B sepetinden rastgele alınan bir meyvenin mandalina olma olasılığı kaçtır? Benzer soru çözdük. Top sorusuydu. Birinciden mandalina gelmiş olabilir ikinciye, yani A'dan B'ye. A diyelim, B diyelim. Bir A'dan elma gelmiş olabilir. Mandalina da gelmiş olabilir, elma da. Mandalina gelme durumunda B'den mandalina gelme olasılığı, elma gelme durumunda birinciden ikinciye, yani A'dan B'ye, B'den mandalina gelme durumu. Şimdi A'dan alınan meyvenin mandalina olma olasılığı nedir? Toplam 3 mandalina var ve toplamda 7 tane meyve var. 3 bölü 7. İkincide şimdi 5 mandalina vardı zaten. Bir tane daha geldi. 6 mandalina oldu. Toplam 7 meyve vardı. Bir tane daha geldi. 8 oldu. 6 bölü 8. Birinciden elma gelme olasılığı 4 bölü 7. Çünkü 4 elma var. Toplam 7 tane. B'den şimdi elmayı attık B'ye. B sepetine elma sayısı 3'e çıktı. Mandalina sayısında bir değişiklik yok. Mandalina gelme olasılığı 5 bölü kaç oldu? 8 oldu. Paydalar aynı zaten. Sadeleştirme yapmayalım. Paydalar 56. Birinciden 18, ikinciden 20 geliyor. Yani toplamda 38 bölü 56 yapıyor. 2'ye böldüğümüzde 19 bölü 28 cevap Ceyhan.